Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Build Battle yani yapı kapışması oynuyoruz. Yanımda Kara Kedi Hanım var. Hoş geldin Kara Kedi.
Ya kadın değilim ben.
Hoş geldin.
Yapışkan tuşlar.
Hoş geldiniz.
Yapışkan tuşları atacağım şimdi.
Ha, shift'e basınca açılıyor değil mi?
<laughs> O zaman uzatmadan başlayalım.
Onu ben evet.
Daha fazla gelmesini istiyorsanız kaç like gelsin?
Daha fazlası gelmesini istiyorsanız 20 like gelsin, bu sefer fazla gelsin.
Ben görünmez oldum lan.
Arttıralım.
20 like'da üçüncüsü gelecek.
Evet.
Fişkiye, çilek, köprü, salyangoz, gökdelen.
Herkes köprü seçti oğlum.
Çilek. Bizim, bu ne oğlum?
Köprü. <clears throat> Köprü.
Köprü. Köprüyü nasıl yapacağız? Lan bırak şunu. Ben burada hiçbir şey bilmiyorum söyleyeyim.
<clears throat> Bir şey olmaz.
Bana çit lazım. Çiti ben nereden bulacağım?
Yaz.
Yazalım şuraya. Çit. Oh yes. E'ye basacağız. Tamam abi sen nereden başladın? Oh no. Köprü mü lan?
Su su.
Burayı suyla kaplarsın sen.
Evet, su koyacağım.
Lan pardon.
Ya bu ne ya?
Pardon pardon.
Oğlum su niye böyle?
Koy. <laughs> Koy koy.
Teker teker. Teker teker koyacağım o zaman.
O arkadan görünme şeyi şeymiş lan.
Bir dakika arkadaşlar.
Ortaya basınca da arkadan görünüyormuş. Neyse. Dur lan bana basamak lazım. Merdiven. Merdiven değil mi?
Evet.
Hayır.
Merdiven mi?
Ladin merdiven. Eski olsun bayağı.
<clears throat> Eski mi? İyi.
İyi. Oğlum çok saçma olacak.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Baksana. Uyuma bak.
Mal niye her renkten koydun? 30 o <clears throat> otizmli.
İnandırıcı olsun. Ya düzgün konuş sanki.
Yo, düzgün konuşuyor. <laughs> Tamam ya, harbi <laughs> düzgün konuşacağım.
Şeyi ben. Çok uzattım lan ben bunu.
Düzgün konuşacağım artık, ses çatallanması.
Kafamda koyduğum her şeyi ben, her şeyimi sen.
Oğlum küfür ediyormuş gibi geldi lan sesin. Dedi. <laughs>
<laughs> Demedim öyle bir şey.
Öyle geldi ama sesin kesildi.
Öyle bir şey demedim. Buraya iftira beğenmedim. Kafamda kurdum.
Ya bu su niye akmıyor ya?
Göreceğim.
<laughs> Vallahi ya. Her işte işe yaradı.
<clears throat> Arkadaşlar merak etmeyin, telif yemeyiz çünkü bu bizim şarkımız. Şarkımız değil, beatimiz.
Ben yaptım orijinal.
Evet, Kara Kedi yaptı.
Orijinal.
Bir 50.000 abonede <laughs> şey yapacağız, şarkı.
Kötü olmuş yani. Hı. Yorum atma şarkı.
O şarkının beatini şimdiden yaptık. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın.
Evet.
Ya bu normalde bu kadar kısa değil de devamı vardı da o kadar uzun açamam. Açıklamada bu <laughs> yok.
Hı.
Ya oğlum bu ne biçim köprü? Niye rainbow yaptın ya? Şeylerin bayrağa benzemedi ya.
Çok iyi oldu dur.
Bir tane şey var ya, gay.
Hayır o değil. Ben de kapla şuradan. Bence güzel oldu abi.
Oğlum orta tuşa basınca niye böyle oluyor? Aa, mouse'un orta tuşuna mouse'un orta tuşuna bassana, basılı tutsana.
Şurayı da kapla. Şurayı da kapla. Biliyor.
Basılı tut, basılı.
Biliyor.
Ne oluyor?
Karakter görünüyor arkadan önden.
Hayır, arkadan önden değil, farklı bir şekilde görünüyor.
Nasıl oğlum?
Yürürken falan kafanı çevirmene gerek kalmıyor bak. Şu an F5'tesin ama şey oluyor, yürüyorum şu an.
Ya of dur ya.
Güzel bir şey aslında bu. Bed Wars'ta Bed Wars'ta işe yarar bu.
Of. Peki yardım etmeyi düşünüyorum.
Mal. Ediyorum. <clears throat> Ediyorum zaten.
Etmiyorum.
Ediyorum.
Nasıl köprü ya?
Tamam yeter yeter, çit koyalım biz.
24 saniye kaldı şey çitleri değil.
Tamam. Sen diğer tarafa çiz. Hadi hadi hadi.
Ay ağzına tüküreyim. Hayır kırıldı bir yer. Onar orayı. Onar orayı. Onar. Ha bitti şükür.
Evet arkadaşlar, net biz aldık.
Ah be.
Net biz aldık. Oy.
Oy.
Biz sarı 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 vermenin adresini bulup öldürüyorum.
Ver sarıya. <laughs>
Arkadaşlar öldürmek kötü bir şeydir. <laughs> Allah Allah.
Öldürmek kötü bir şeydir aynen.
Bu ne, çok kötü ya. Kırmızı.
Çok kötü.
Oo, Boğaz Köprüsü yapmış.
PUBG Köprüsü'ne benziyor.
Ne?
PUBG Köprüsü'ne benziyor. O yüzden
Yol değil, köprü değil.
kırmızı vermek için.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kırmızı vermek için bahane nasıl üretilir? Bu ne oğlum?
O Squid Game var iki tane.
Ne alakası ki? He. Lan oyun niye kasıyor benim ya?
Cingi cingi
Oğlum bir şey diyeceğim, benim oyun 400 FPS ama niye kasıyor?
Benim kaç FPS? Benim 174 ve kasıyor.
Abi harbi niye kasıyor bu oyun?
S.
Ha düzeldi gibi ya.
O.
Ha düzeldi, tamam düzeldi.
Legendary Star Drop.
Yani idare eder. Turuncu.
<laughs> Ben kırmızı veriyorum hepsine.
<laughs> Turuncu.
<laughs> Oo.
Mustafa bu ne, sarı? Ay şey, kırmızı. Sarı.
Ha, bizimkinden çalmışlar. Ben de biz kazandık sandım.
Hı.
Kırmızı. Baba Piro.
Baba Piro K30. Ya benim oyun yine kasıyor ya.
Sanki Noob Tycoon. Aa dur, yeşil verdim ya. Şey.
Ya abi.
Biz mi kazandık? Yok.
Mal daha var.
Lan hep bizimkine benziyor.
Neresi bizimkine benziyor?
Çok kötü. Çok kötü.
Bu ne oğlum?
Ya oğlum açıklan artık.
Gemi gemi.
Gemi mi? O nasıl gemi?
Gemi yapmış oğlum. Bu ne?
Gemi değil.
Oğlum gemi işte, gemi.
Neresi gemi? İçinde su var.
Gemiye benziyor. Gemi suyun içinde.
Bunun gideri var. Turuncu.
Hmm. Lan buna mı turuncu verdin harbiden? Diğerlerine vermedin, buna mı veriyorsun?
Evet güzel. I like, beğendim. Bu mu kazandı?
Buna da ver. Ya oha, bu nasıl kazan?
Bu nasıl kazandı?
Biz kaçıncı? Yedinci olmuşuz be.
Tek tek yapmış.
Bu ne oğlum?
Ne? Yedinci mi?
Yedinci olmuşuz ha.
<clears throat> Oğlum nasıl ya?
Evet arkadaşlar, sıradaki turumuza geçtik. Ne bu? Dövüşçü mü?
Kuyu, böcek, dövüşçü, karpuz, panda.
Karpuz.
Karpuz.
İyi. <clears throat> Kolay kolay, tamam.
Yeşil. Karpuz bildiğiniz üzere yeşil olur arkadaşlar.
Nasıl lan? Harbi mi la?
İyi ki bu bilgiyi yani yeni mi öğrendim?
Oğlum pembe değil mi pembe?
Pembe olan şey.
Minecraft karpuzu.
Neyse boşver.
Minecraft karpuzu.
<laughs> Ya şunu yapıyorsun işte.
Ne?
İşte bir de sessiz konuşuyor ya. Şöyle bak.
Aa.
Böyle yapıyor bir daha. <laughs>
Cheat. Ay.
Ne oluyor lan? Ya, ambulans arayayım mı?
Ara.
İyi misin? He? İyi misin?
Hadi adam.
İlacını aldın mı? Çizgilerini yapıyorum, dur.
Çok açık şey ya. Yeşil. Çok koyu bir şey lazım bu. Çok koyu değil ama olsun. Sen oğlum. Ha, koyusu o mu?
Mal, mal. <clears throat>
Watermelon. Watermelon bu arada karpuz demektir.
Evet, strawberry de çilek.
Okuldan daha iyi İngilizce öğretiyoruz.
Strawberry de çilek demek, banana muz demek.
Ama bu yuvarlak olmadı ki, kelek oldu bu.
Mal, Minecraft karpuz yapıyoruz.
Minecraft karpuzu nasıl bir şey?
Kare.
Bir dakika bakacağım.
Kare oğlum, kare. Mal. E kanka, Minecraft karpuz dediğime göre ne olması gerekiyor? Kare olması gerekiyor.
Böyle bir şey yapacağız.
Hayır hayır.
Böyle bir şey nasıl yapacağız?
Yapmayacağız. Düz çizgi çek.
Ben buradan çıkayım mı yukarı doğru?
Çık. <clears throat> Çık çık. Oha, ne yapıyorsun?
Çok büyük olmasın mı?
Oğlum hayır, o şey siyahlığını niye o kadar büyük yaptın? İki kat yap.
Nasıl iki kat? İki kat ne?
Ya oğlum. Gel, karpuzun her yeri aynı renk mi olacak?
Ha doğru, pardon. Bildim bildim.
<clears throat> Bildin bildin. Arkadaşlar bu arada gerçekte sesim bu kadar fazla çatallanmıyor. Bilerek yapıyorum.
Aynen öyle.
Yapmayacağım artık.
Yapma.
Tamam. Yapmayacağım.
Bu arada video geçmeden önce videomuzu izleyenlerin %10'u abone değil. Yani video izliyor ama kanala abone değil.
%10'u abone değil. Çok iyiymiş lan o zaman.
Pardon %10 abone. Yanlış oldu. <laughs>
Abone olun. Alo. %90.
Abone olun da.
%90 abone değil bak kanala. %94 müdü? %90 mı? Öyle bir şey abone değil.
Abone olmayanların evine silendirmen gelsin.
O silendirme seni kandırdı. Bilenler like atsın, abone olsun, yorumlara yazsın.
Kanki ben koyuları yapayım, sen açıkları yapsana.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben açık, o siyah yapıyor. Like atıp abone olmayı unutmayınız lütfen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
<laughs> Biz niye böyle şeyler yapıyoruz?
<laughs> Bizim tarzımız bu.
Bir de kapatıyor musun?
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.
Yanlışlıkla. <laughs>
Ya ben bu videoyu bu arada editlemeyeceğim ya.
Dı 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 dı.
Öyle zaten yapı kapışması videoları öyle editlenmez.
İyi. Oğlum biz yanlış yaptık herhalde.
Yo.
Biz yanlış yaptık bu arada.
Ya oğlum boş ver birisi. <laughs>
Of.
Bizim karpuz otizmli olsun, boş ver.
Olmaz.
Olsun o.
Olmasın.
Şu karpuzları sil ya. Bakmış gibi gözüküyor da baktığımız.
Onun adı Jülide olsun. Hayır olmasın.
Efendim?
Tamam o zaman Jülide olsun.
Ne diyorsun oğlum? Ha.
Bildim bildim. <laughs> Tamam o zaman Jülide olsun.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Anlaştık, telif yeriz bak.
İyi miyiz?
Sapı da yapsana. Sapını.
Sapı mı?
Sapı da yap.
<laughs> Tamam yapacağım, dur. Gerizek.
Ayıp.
Özür. Öz.
Aa, kırdım.
Ya bu ne biçim karpuz ya. <laughs>
Watermelon.
Watermelon.
Daha koy artık.
Su limonu.
Sen ne yapıyorsun? Ha. Biraz değişik oldu ya.
<laughs> Önden bakınca çok <clears throat> kötü duruyor.
Zaman kalmadı. Zaman olsaydı içini kırmızı yapardım. Yerini açıp da.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Annem banyoya dedi.
Shut the hell up boy.
Böyle şey, neyse boş ver.
Hey hey hey, wrong, wrong block, wrong block, wrong. What is this?
Hı?
Bu ne oğlum, hangi blok bu? Niye bunu koydun? Mal, mal bu ne?
I don't know.
Gelsene.
O ne?
Mal! Bu ne?
Bekle dur.
Aa, daha güzel durdu lan.
Ha. Ne oldu? Aa.
Hı.
<laughs> Yanlış koymuşum.
Neyse. Güzel oldu bence.
Bak sapını da yaptım. Tam ortaya.
Sapı, oğlum sapı yanda durar aslında da neyse.
Boş ver.
<laughs> O hep de biz geliyoruz ya.
Bas bas bas, sarıyı bas, sarıyı bas.
Sarı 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 sarı.
Sarı. Kırmızı verenin evine basarım. Çok kötü demişler lan.
Ne?
Herkes çok kötü demiş. <laughs>
Nasıl oğlum?
Biz de çok kötü diyoruz. Bana ne?
Herkese çok kötü diyeceğim bundan sonra. Dünyanın en iyi yapısı olsa bile çok kötü diyeceğim.
Aynen öyle.
Abi kafa ya çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü. Bunlar basite kaçmış hep basını.
Biz ya çok iyi yaptık. Es çerez patates. Çok kötü. <laughs> Spam atıyorum. Bak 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 bak. Ses geliyor mu?
<laughs> Oy. Abi kötü yapanlara iyi yapanlara kötü çok kötü diyorlar. Kötü yapanlara çok iyi diyorlar.
Hı. Ben de böyle yapardım keşke.
Abi sen <laughs> sapını neden çitten yaptın ya?
Ya bilmiyorum.
Bu karpuz niye yarım?
Karpuz mu şimdi?
Karpuz niye yarım?
Karpuzun burası yarılmış.
Kırmızı.
Bir siyah. Çürümüş. Çok kötü.
Herkes çok kötü veriyor.
TR'de ilk.
Çok kötü bu da. Bu ne? Ev.
Bu karpuz yok ki.
Mağara mağara var burada, mağara.
Bu şeye benziyor. Ejderha yumurtası ama yeşil.
Ama merkeze çok kötü verdi bunlar. Böyle şey mi olur?
<laughs> Bu mu kazandı? Oo, üçüncü olduk.
Oo, 10 puan almışız lan. 10 puanla üçüncüyüz. Vay be.
Oo, mükemmel.
E, z-
<laughs> Ez. Çok kötüdür herkes ez. Ayıp. Lan. Yapışkan tuşlar açıldı ya.
<laughs> Videoyu kapatalım mı?
Yo, geldim geri.
Hayır, videoyu kapatalım artık çünkü oğlum zaten edit yapmayacağım ya. Video 20 dakika oldu, 20 dakika.
Kaç dakika oldu?
20 dakikayla paylaşırım ben.
Bir turda oynayalım mı? 30 olsun. Ya da 20 olsun.
Yok.
Kaç?
20 yeterli, 30 dakika uzun çekmeyelim videoları.
İyi tamam. Tamam.
Gel kardeşim, videoyu bitirelim.
Gel kardeşim.
Şimdi şey çekeceğiz, Humon çekeceğiz şimdi de.
Saçılımı yap bakalım. Oh yes. Tekrardan görüşmek üzere. Kanala abone olanların ismini oku.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Gel şuraya gel.
Kanala abone olanların ismini oku.
Hayır, onu bu videonun başına koyacağım zaten. <clears throat>
Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Elmas.
Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Aynı o tip var ha.
Videoyu bay bay. Kendinize çok iyi bakın.
Elmas.
Elmas. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay.